Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni gelen X Suite'le Erangel'a korku salacağız. Aslında bu video arkadaşlar geç saatte attığımız X Suite MG3 kutu açılımıyla aynı videodaydı. Fakat nedense bu oyunla mı alakalı bilmiyorum. Otomatik ihtar mı yedik YouTube tarafından? Evet, bir ihtar yiyildi, bir şeyler oldu. Çözemedim ama neden olduğunu bilmiyorum. Yani hep aynı rutinde aslında bu tür videolar atıyoruz. Kutu açılımı, sonra bir oyun arkasına. Ama neden olduğunu anlayamadım. Otomatik mi? O da görüşülüyor tabii şu an
Ben bokunu çekmedim beni. Sen de Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
YouTube tarafıyla. Ona da bakacağız. Yani en düşük ihtimal dedik, acaba kıyafetle mi alakalı, yani YouTube anlayamadı mı? Algoritma şaşırdı <laughs> bence, bir şeyler oldu. Bilemiyorum yani. Neyse bu videoyu sizlere ulaştırmak istedim. Hoşunuza gider. Hadi bakalım, iyi seyirler. Aa hocam bak.